Güzel bir İstanbul sabahından herkese günaydınlar. Az önce aracımızın beni almaya geleceği durağa dakikası dakikasına yetiştiğimden anonsumu çekememiştim. Şimdi o işi yapıyorum. Bugün yine Rota Bizden ile çok güzel bir trekking turuna çıkıyoruz. Karşıya geçiyoruz, yani Yalova tarafına. Oradan yukarılara tırmanacağız. İznik Gölü'nün ve bir taraftan İznik Gölü'nü, bir taraftan Marmara Denizi'ni görecek şekilde. Oradaki kar ve yağmur durumunu bilmiyoruz. Biliyorsunuz trekking işi böyledir. Durum ve ortam el verdiği oranda yukarılara çıkıp 1000 metreye kadar çıkmayı planlıyoruz. Ama uyar, ama olur, ama olmaz. Oradan aşağı saldım bayıra, Mevlam kayıra, ta Keramet Köyü'nün kaplıcalarına kadar inmeyi planlıyoruz. Bakalım ne kadarını gerçekleştireceğiz. Orada çekeceğimiz, tespit edeceğimiz güzel görüntüleri sizle paylaşacağız. İleriki Rota Bizden etkinliklerinde birlikte olmayı diliyoruz tabii bu arada şayet yaptıklarımızı beğenirseniz. Biz bu Negmar firmasının feribotlarıyla geçiyoruz. Bunun en güzel taraflarından biri çayın sadece 2 lira olması. 1,5'tu geçen haftaya kadar. İşte tabii 4250'den beri, asgari ücretin 4250 olduğundan beri onlar da 50 kuruşçuk zam yapmışlar. Helal olsun. Güzel çayları. Beyefendi simitleri dağıtıyor. Onlar da simitlere hamle yaparken böyle güzel görüntülere vesile oluyorlar. Bu feribot seferinde en sevdiğim şeylerden biri de şöyle güzel çayımı almak. Bir yandan yudumlayıp bir yandan da bu güzel görüntüleri sizlere ulaştırmak. Fevziye köyünden çıktık. Biraz sonra yürüyüşümüze başlayacağız. Hazırlanıyoruz. Ta buradan şimdi Keramet Köyü'ne kadar ineceğiz. Orada Kaplıca'ya gideceğiz. Yani herkes gidecek. Ben seyredeceğim. Orhan Bey ve mavi tozluklarını görüyorsunuz.
Mavi tozluklar önemli ama.
Evet. Katılımcılarımız Orhan Bey'in yeni cırt cırtlı tozluklarını hayranlıkla izliyorlar.
Bir de akşam bal mumu sürdük ayakkabılara.
YouTube kanalı var galiba.
Ayakkabılar bal mumlu abi. Su geçmez gördüğün gibi.
Onu turun sonunda göreceğiz. <laughs> Bütün yürüyüşlerimizde olduğu gibi burada da bir can dost geldi. Bakın hemen kimi seveceğini, kime kendini sevdireceğini bildiği için mikrofonu koklamaya <laughs> başladı. Kabloları vesaire. Canım sen gel bizle ya. Rota Bizden'e özgü parkurlardan birinde yürüyoruz bugün. Çok şanslıyız. Bugünkü can dost da hakikaten yani türünün yakışıklısı. Bugünkü renkler muhteşem. Geçen haftalara oranla daha bir bakır tonları var. Gerçekten muhteşem. Keklik gibi zıplıyor gidiyor. Bu arada can dostlar değişti. İlk görüntülerde gördüğümüz gitti. Onun yerine bu iki tanesi geldi. Bunlar da bizi takip ediyor. Biraz da ayakkabı bot çekelim.
Tabii tabii tabii.
<laughs> Hafiften yağmur çiselemeye başladı. Bu dağların üzerindeki bulutlar da adeta bu Çin ve Japon estamplarındaki baskılardaki gibi bir renk ve hareket içindeler. Müthiş bir manzara, müthiş bir doğa. İyi ki geldik. Şimdi
Hadi elden ele buyurun.
Kuvayi Köprüsü'nün inşaatını görüyorsunuz.
Bir dakika. Bekleyin.
Olacak. Bekleyiniz dedi.
Abi çabuk.
Rehberimiz, mühendisimiz.
Abi şurada hiç güvenme. Şurada.
Bekleyin abi, bekleyin.
Bence
Sen de gel. Sen de orada dur.
Çok güzel. Tamam.
Gel.
Şimdi yavaş ve
Dere geliyor dere ya lelel ya lelel, kumunu sere sere ya lelelli.
Tamam gel. Hadi kolay olsun.
Oraya güvenme, oraya güvenme. Hızlı değil, hızlı değil. Çok yavaş. Evet. Karşı tarafa elini at.
Bu arada lojistik geliyor.
Ver abi.
Evet, lojistik hizmetleri.
Lojistik hizmetler. Rota Bizden lojistik hizmetleri köprüyü güçlendirme çalışmalarına katkıda bulunmak üzere hazırlıklarını yürütüyor şu anda.
Şimdi karşıya hop. Devrilirsin bak. Bir dakika abi. Gel. Ver bakalım. Bana ver abi sen.
Taşı ver, taşı al. Yani bunun gibi milyonlarcasıyla efendim
Tamam.
Gel gel.
Mimar Sinan zamanında.
Hadi gel.
Ali Bey hadi gel.
Ali Bey gel. Ali Bey geliyor.
Ha.
Ben bata çıka çıkayım ya.
Gel abi o zaman.
Güvenme abi, tahtalara güvenme.
Ha?
Ona al. Buraya basmam lazım. Şu arada taş var ama.
Gel gel.
Böyle müthiş bir doğanın içinde şimdi de ufak bir kayıntı molası verdik. Elmalarımızı yedikten sonra yola devam edeceğiz.
Biraz önce çok güzel düştüm. Görüntüm biraz sonra ortak gruba gelecek. Ben de onu videomuza koyacağım. Bak, hop.
Ama şimdi
Hem laf yetiştir hem çek. Ey güzel Allah.
Bence laf yetiştirmeyin.
Bence laf yetiştirmeyeyim. Kendimi tepeye yetiştireyim.
Bir garanti kendine.
Önce bir garantiyi alayım kendime. Oh. Doğru yerden mi gidiyorum acaba?
Evet.
İyi. Geldik geldik. Nereye geldik? Höyüktepe.
Evet. Zirveye vardık.
Buradan bildiğim kadarıyla Höyük'teki mezar odasının girişi henüz tespit edilememiş. Can dostlar burada.
Tamam gel.
Evet efendim. Çekiyorum. Şimdi böyle bir kovuk gördüm mü benim aklıma hemen Kuşadası'ndaki sevgili doğa yürüyüşçüsü, kıymetli arkadaşım Yavuz Telli, namı diğer Signor Latelli gelir. Şimdi kendisi burada olsaydı, veyahut bir gün buralarda birlikte yürümek kısmet olursa hemen bir şekilde bu kovuğun içine girer ve oradan bir hatıra resmi çektirirdi. Ondan sonra da gruptan herkesi içeri sokar, teker teker onların fotoğrafını çekerdi.
Şimdi tepeden başlayıp, gördüğünüz karlı tepelerden başlayıp aşağı doğru inecektik. Fakat hava muhalefetinden dolayı aşağıdan 250 metreden başladık. Çıka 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 şu gördüğünüz karlı tepelere çıksaydık, az bir şey kaldı oraya gerçi. 1000 metreye çıkmış olacaktık. Yani 1000 metreden ineceğimize 250 metreden 1000 metreye yürüyerek çıkmış olduk. Muhteşem bir manzara. Doğanın orta yerinde kuş uçmaz, kervan geçmez bir noktada bir mescit çıkıyor karşımıza. Bu durumunu göstermek, görmek, göstermek tabii üzüntü veriyor ama mihrap, süslemelerine bakın. Sonra üstüne badana yapılmış. Minber, ahşaptan. Üst tarafta da kadınlar mahfili. Her şey var ama sonradan ahıra çevirmişler. Ve yürüyüşümüzün sonunda Keramet Köyü'ndeyiz. Köyün camisi yeni. Fakat hemen yanı başında çok eski bir hamam var. Bakın. Hamamın arkasında ise geleneksel mimarinin belki de son kalan örneklerinden bir ev. Kerpiçten, ahşap iskelet üzerine kerpiçten bir ev. Onun haricinde köyün mimarisi bu şekilde. Bakalım hamamın içine göz atabilecek miyiz? Şöyle, şurası yıkık. Evet, kurnaları var gördüğünüz gibi. Tabii mezbelelik. Bir de tavana doğru çevireyim objektifimizi. Bu da böyle işte pencereleri. Tamam. Şimdi köyün kahvesine doğru ilerliyoruz. Bakın bu köpek, hatırlayacaksınız, bizi 10-12 kilometrelik parkurumuzda baştan sona takip eden köpek işte bu. Can dost. Bu köyde mi kalacak? Zira bizle gelemez. Arkadaşlarımız buradan zeytin aldılar, zeytinyağı aldılar. Köyün güzel kahvesi böyle. Bursa Belediyesi'nin ulaşım şirketi olan Burulaş. Kaptan, çay içtin mi?
Sönmez Turizm.
<laughs>
Arkadaşlar, kaplıcanın girişi 5 lira veya 6 lira, bilginiz olsun.
Evet, Keramet Kaplıcası'na geldik. Hani kaplıca işte burası. Daha ne diyeyim? Şu kenarda durayım. Vallahi yüzenler var. Oo!
Keyfe bak ya adamlar.
Sıcacık suya giresim var şu anda.
Gir kız o zaman.
Sıcacık suya vallahi.
Sıcacık suya girerseniz bu sağ taraftaki amcamların en solda olanı beyaz iç çamaşırıyla.
Güzel görünüyor.
Bugünkü turumuz burada sona eriyor. Dönüyoruz şu anda İstanbul'a gördüğünüz gibi. İnşallah sesimi rüzgardan ve motor sesinden duyabiliyorsunuzdur. Çok keyifli bir gün oldu. Çok güzel bir gün oldu. Çok güzel yürüdük. Çamurlara battık. Dağlara çıktık, indik. Az gittik, uz gittik. Bata çıka çok gittik. 12,5 kilometre kadar yürüdük. Ve şimdi artık eve dönüyoruz. Bir başka Rota Bizden videosunda Gezi Timi prodüksiyonuyla buluşmak üzere. Hoşça kalın. Bu programı ve diğerlerini <laughs> kanalımızda yayınladığımız diğer videoları izler ve beğenirseniz mutlu oluruz. Çünkü bu beğeniler bizim cesaretimize cesaret katacaktır. Hoşça kalın ama gezisiz kalmayın.